Bu sunumda büyük veri ve yapay zeka hakkında bilgi vereceğiz. Bu içerikte büyük verinin ne olduğunu, kurallarını ve kullanılan teknolojileri inceleyeceğiz. Ayrıca yapay zeka ve türlerini, makine öğrenmesi ve öğrenme türlerini ele alarak büyük veri ile yapay zekanın nasıl ortak çalıştığını keşfedeceğiz. Uygulama alanları, avantajlar ve başarı hikayeleri ile birlikte bu iki teknolojinin geleceğini de değerlendireceğiz. Büyük veri, adından da anlaşılacağı gibi, çok büyük, karmaşık ve sürekli büyüyen veri kümelerini tanımlar. Bu veriler o kadar geniştir ki, geleneksel analiz yöntemleriyle işlenmesi ve yorumlanması oldukça zordur. Ancak, bu verilerin içinde değerli bilgiler saklıdır ve doğru şekilde analiz edildiğinde önemli iş kararlarına yol açabilir. Büyük verinin önemi, işletmelerin, kamu kurumlarının ve diğer organizasyonların daha iyi tahminlerde bulunmalarını, süreçlerini iyileştirmelerini ve daha verimli hale gelmelerini sağlamasında yatmaktadır. Bu nedenle, büyük veri analizinin yapılabilmesi için yeni analiz teknikleri ve teknolojiler geliştirilmiş, veri işleme ve analiz yöntemleri evrilmiştir. Büyük verinin yönetilmesinde 5V kavramı kritik bir rol oynar. Bu 5V, büyük verinin temel boyutlarını anlamamıza ve yönetmemize yardımcı olur. İlk olarak, hacim büyük verinin boyutunun ne kadar büyük olduğunu sorgular, ne kadar veri toplandığını belirleriz. Hız ise verilerin ne kadar hızlı aktığını, yani akış hızını anlatır, gerçek zamanlı analizlere ne kadar olanak tanıyabileceğini sorgular. Çeşitlilik ise verilerin farklı kaynaklardan geldiğini ve bu kaynakların çeşitliliğini inceler, farklı formatlar, türler ve sistemlerden gelen veriler nasıl birleştirilip analiz edilecektir. Güvenilirlik ise bu verilerin doğruluğunu ve güvenilirliğini sorgular, doğru kararlar almak için verilerin ne kadar güvenilir olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Son olarak, değer boyutu, bu verilerden ne kadar anlamlı bilgi ve değer üretebileceğimizi belirler, verilerin işletmeye, araştırmaya veya hizmetlere nasıl katkı sağladığını değerlendiririz. Bu 5V, büyük veriyi daha verimli kullanmanın ve stratejik kararlar almanın temelini atar. Büyük verinin hacmi, geleneksel veri işleme araçları ve altyapılarının ötesine geçecek kadar büyüktür. Bu devasa veri setleri, terabaytlar, petabaytlar ve hatta eksabaytlar seviyesinde olabilir, bu da veri işleme ve analiz sürecini oldukça karmaşık hale getirir. Bu büyük hacimli veriler, yalnızca miktar açısından değil, aynı zamanda bu verilerin analiz edilme yöntemleri açısından da zorluk yaratır. Analiz için daha güçlü altyapılar, depolama çözümleri ve gelişmiş işleme yöntemleri gereklidir. Yani, verinin hacmi ne kadar büyükse, o kadar karmaşık ve kapsamlı analizler yapılması gerekir. Bu büyük verinin anlaşılmasında kritik bir rol oynar ve veri işleme stratejilerini şekillendirir.
Büyük verinin değeri, verilerin sadece ham sayılardan ibaret olmaktan çıkıp anlamlı ve kullanışlı hale gelmesiyle ortaya çıkar. Verileri analiz etmek ve onlardan anlam çıkarmak, büyük verinin gerçek potansiyelini açığa çıkaran anahtar unsurdur. Veriler, doğru şekilde işlendiğinde işimize yönelik değerli bilgilere dönüşür. Bu süreç, sadece verilerin toplanmasından ibaret değildir, asıl önemli olan, bu verilerden anlamlı bilgiler çıkararak iş kararlarını ve stratejilerini şekillendirmektir. Bu noktada, veri analizinin kalitesi ve etkinliği kritik rol oynar. Büyük verinin hızı, verilerin ne kadar hızlı bir şekilde üretildiğini ve işlendiğini ifade eder. Günümüzde, internetin ve sosyal medya platformlarının sürekli veri üretmesi, akıllı cihazlar ve sensörler gibi teknolojiler sayesinde bu hız daha da artmıştır. Bu cihazlar, kesintisiz bir veri akışı sağlayarak büyük veri havuzlarına sürekli katkıda bulunur. Bu da veri analizinin hızla yapılmasını gerektirir. Hızın yönetilmesi, verilerin etkili bir şekilde işlenmesi ve doğru sonuçların elde edilmesi için kritik bir faktördür. Büyük veri çeşitliliği, analiz süreçlerinin esnek ve ölçeklenebilir altyapılar gerektirmesini zorunlu kılar. İlk olarak, farklı veri türlerinin varlığı metin, ses, video gibi bizi her birini analiz etmek için özel yöntemler geliştirmeye zorlar. İkinci olarak, veri kaynaklarının çeşitliliği, sosyal medya, sensörler ve diğer dijital cihazlar gibi pek çok farklı kaynaktan gelen verilerle başa çıkmayı gerektirir. Son olarak, bu çeşitliliği yönetebilmek için uygun analiz yöntemlerinin geliştirilmesi gerekir. Büyük veri analizi, bu karmaşık yapıyı yönetmek ve anlamlı bilgilere dönüştürmek için yenilikçi çözümler ve güçlü altyapılar gerektirir. Büyük veri dünyasında doğruluk, verilerin ne kadar doğru, güvenilir ve geçerli olduğunu belirler. Bu analiz edilen verilerin kalitesini doğrudan etkiler ve sonuçların güvenilirliğini belirler. Veriler ne kadar doğruysa, elde edilen sonuçlar o kadar güvenilir olur. Ayrıca, veri doğruluğu karar verme süreçlerinde kritik bir rol oynar, yanlış veriler yanlış kararlar alınmasına yol açabilir. Büyük veri analizinde doğru verilere sahip olmak, doğru stratejiler geliştirmek ve başarılı sonuçlar elde etmek için hayati öneme sahiptir. Büyük veri analizi için kullanılan teknolojiler, veriyi işleme ve depolama süreçlerini kolaylaştırır. Hadoop, büyük veri setlerini depolamak ve işlemek için açık kaynaklı bir framework sağlar. Apache Spark ise verileri hızlıca işler ve bu, özellikle büyük veri için kritik bir özelliktir.
NoSQL veri tabanları, MongoDB ve Cassandra gibi araçlar, yapılandırılmamış verilerin esnek şekilde depolanmasına imkan tanır. Veri görselleştirme araçları, Tableau ve Power BI, analiz sonuçlarını anlamlı görsellerle sunarak veriyi daha erişilebilir hale getirir. Ayrıca, bulut bilişim hizmetleri, AWS ve Azure, veri işleme ve depolama süreçlerini ölçeklenebilir hale getirir. Data Lakes ise büyük verilerin depolandığı alanlar olup, gelecekteki analizler için ham verileri saklar. Yapay zeka, bilgisayarların insan benzeri düşünme ve öğrenme yetenekleri kazanmasını sağlamak için geliştirilen bir teknoloji alanıdır. Temel amacı, makinelerin insan davranışlarını taklit ederek daha akıllı hale gelmeleridir. Bu süreç, verilerin analiz edilmesinin ötesine geçer ve makinelerin bu verilerden öğrenerek gelişmelerini içerir. Yapay zeka, pek çok sektörde devrim yaratmış ve hayatımızı önemli ölçüde dönüştürmüştür. Yapay zekanın türlerinden ilki, dar AI yani zayıf yapay zeka, belirli görevler için tasarlanmış ve ticari kullanımlarda yaygın olarak kullanılan bir türdür. Örneğin, müşteri hizmetleri uygulamalarında sıkça karşılaşılan bu tür, dar bir alan içinde yüksek verimlilik sağlar. İkinci tür, genel AI yani güçlü yapay zeka, insan zekasına benzer esneklik ve bilinçlilik hedefler. Şu anda araştırma aşamasında olup, gelecekte insan benzeri kararlar alabilen sistemler ortaya çıkarabilir. Son olarak, süper AI yani süper yapay zeka, insan zekasını aşmayı amaçlayan bir türdür. Kendi kendine öğrenme ve karar alma yeteneği ile sınırsız potansiyel taşır, ancak henüz geliştirilmemiştir. Makine öğrenmesi, yapay zekanın verilerle eğitilerek öğrenmesini sağlayan bir süreçtir. Bu süreç, üç ana öğrenme türüyle gerçekleştirilir: denetimli öğrenme, denetimsiz öğrenme ve pekiştirmeli öğrenme. Denetimli öğrenmede, model etiketlenmiş verilerle eğitilir, yani her veri örneği doğru bir sonuçla etiketlenmiştir ve model bu etiketler üzerinden öğrenerek yeni verileri sınıflandırabilir. Denetimsiz öğrenme ise etiketlenmemiş verilerle çalışarak, modelin verilerdeki gizli yapıları ve kalıpları keşfetmesini sağlar. Bu tür, genellikle kümelenme gibi uygulamalarda kullanılır. Pekiştirmeli öğrenme ise modelin, çevresindeki ortamda denemeler yaparak ödül veya ceza almasını ve bu geri bildirimlere göre kendi kararlarını optimize etmesini sağlar. Pekiştirmeli öğrenme, özellikle oyunlar, robotik ve otonom araçlar gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. Makine öğrenmesi, günümüzde birçok modern uygulama için temel bir teknolojidir ve yapay zekanın gelişiminde önemli bir yer tutar.
Denetimli öğrenme, modelin etiketlenmiş verilerle eğitilerek belirli bir görevde doğru sonuçlar üretmesini sağlar. Bu süreçte, her veri örneği doğru etiketlerle sunulur ve model, bu etiketler üzerinden öğrenerek yeni verilerde doğru tahminler yapabilme yeteneği kazanır. Diğer taraftan, denetimsiz öğrenme, modelin etiketlenmemiş verilerle çalışarak kendi desenlerini ve ilişkilerini keşfetmesine olanak tanır. Bu tür öğrenme, verilerdeki gizli yapıları anlamak ve kümeleme gibi görevlerde kullanılır. Pekiştirmeli öğrenme ise, modelin çevresinde ödül ve ceza mekanizmaları kullanarak öğrenmesini sağlar. Model, çeşitli aksiyonlar alır ve aldığı geri bildirimlerle kararlarını optimize eder. Bu tür öğrenme özellikle otonom sistemler, robotik ve oyun yapay zekasında etkilidir. Bu üç öğrenme türü, yapay zekanın çeşitli ve karmaşık görevleri yerine getirebilme yeteneğini artırır. Büyük veri, yapay zekanın en önemli bileşenidir, AI'nin gelişebilmesi için gerekli veriyi sağlar. Yapay zeka, büyük veriyi işleyerek anlamlı bilgiler elde eder ve bu süreç, karar verme mekanizmalarını hızlandırır ve daha etkili hale getirir. Büyük veri, AI'nin doğru tahminlerde bulunabilmesi için gereken zengin veriyi sunarken, AI da bu veriyi analiz ederek stratejik kararlar almayı mümkün kılar. Ayrıca, AI'nin gerçek zamanlı analiz yapabilme yeteneği, işletmelerin anlık verilere dayanarak hızlı ve doğru kararlar almalarına yardımcı olur. Bu özellik, özellikle hızlı değişen piyasalarda ve dinamik ortamlar içinde işletmelerin rekabet avantajı sağlamasına olanak tanır. Büyük veri ve yapay zeka uygulamaları birçok sektörde devrim yaratıyor. Sağlık alanında yapay zeka hastalıkların erken teşhisi ve tedavi planlamasında önemli bir rol oynuyor. Bu da hastaların yaşam kalitesini artırmakla kalmayıp tedavi süreçlerini daha verimli hale getiriyor. Finans sektöründe ise kredi skorlaması ve dolandırıcılık tespiti gibi AI tabanlı sistemler finansal güvenliği güçlendiriyor ve yatırım kararlarını daha sağlam temellere dayandırıyor. E-ticaret sektörü de büyük veri ve yapay zeka teknolojilerinden faydalanarak müşterilere alışveriş alışkanlıklarına göre kişiselleştirilmiş öneriler sunuyor. Bu uygulamalar müşteri deneyimini geliştiriyor ve satışları artırıyor. Büyük veri ve yapay zekanın bu şekildeki etkisi, sektörel inovasyonları hızlandırıyor ve iş süreçlerini daha verimli hale getiriyor. Büyük veri ve yapay zeka, farklı sektörlerde devrim yaratan uygulamalar sunuyor. Otomotiv sektöründe otonom sürüş sistemleri için trafik verisi analizi oldukça kritik. Bu veriler, araçların çevrelerini doğru şekilde anlamalarına ve güvenli bir şekilde hareket etmelerine yardımcı olur.
Perakende sektöründe ise yapay zeka sayesinde kişiselleştirilmiş müşteri deneyimi daha da güçleniyor. Müşteri davranışları analiz edilerek onlara özel öneri sistemleri oluşturuluyor, böylece satışlar artırılıyor. Enerji sektöründe akıllı şebekeler ve enerji verimliliği büyük veri analizleriyle optimize ediliyor. Bu uygulamalar maliyetleri düşürürken sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşılmasına katkı sağlıyor. Büyük veri ve yapay zeka teknolojilerinin bu sektörlerdeki uygulamaları iş süreçlerini dönüştürüyor ve verimliliği artırıyor. Büyük veri ve yapay zekanın sağladığı faydalar, işletmelerin başarısını büyük ölçüde artırmaktadır. İlk olarak verimlilik artışına odaklanalım. Süreçlerin otomatikleşmesi, işleri hızlandırırken daha az insan kaynağına ihtiyaç duyulmasını sağlar. Bu da maliyetlerin düşmesine ve operasyonel verimliliğin artmasına katkı sağlar. Bir diğer önemli avantaj ise veriyle karar verme süreçleridir. Büyük veri, doğru verilere hızlıca erişim imkanı tanır ve bu da işletmelerin daha bilinçli ve doğru kararlar almasına olanak tanır. Son olarak, kişiselleştirme. Yapay zeka, müşteri deneyimlerini kişiye özel hale getirerek her bireyin ihtiyaçlarına en uygun hizmetleri sunmamıza imkan verir. O avantajlar, şirketlerin hızlı yenilik yapmalarını, rekabet üstünlüğü elde etmelerini ve riskleri azaltmalarını sağlar. Büyük veri ve yapay zekanın iş dünyasında yarattığı devrim, çeşitli şirketlerin başarı hikayeleriyle net bir şekilde ortaya çıkıyor. İlk olarak Netflix'in kişiselleştirilmiş öneri sistemlerinden bahsedebiliriz. Netflix, kullanıcıların izleme alışkanlıklarını analiz ederek izleyicilerine daha uygun içerikler sunuyor ve bu sayede müşteri memnuniyetini artırıyor. Amazon ise stok yönetimi ve lojistik optimizasyonu sayesinde müşterilerine daha hızlı ve verimli bir deneyim sunuyor, bu da rekabet avantajı sağlıyor. Zara, satış tahminleri ve trend analizleri yaparak moda perakendeciliğinde doğru adımlar atıyor ve koleksiyonlarını buna göre şekillendiriyor. Tesla'da otonom araçlarında yapay zeka ve büyük veriyi entegre ederek sürüş güvenliği ve deneyimini önemli ölçüde iyileştiriyor. Yapay zeka ve büyük verinin geleceği, iş dünyasında ve günlük yaşamda köklü değişiklikler getirecek gibi görünüyor. Yapay zeka, derin öğrenme teknikleriyle insan benzeri beceriler kazanmaya devam edecek ve bu, yalnızca teknolojik değil, aynı zamanda iş süreçlerinde büyük bir devrim yaratacak. Nesnelerin interneti ve büyük verinin birleşimi, şehirlerin daha verimli bir şekilde yönetilmesini sağlayacak. Daha akıllı şehirlerin inşa edilmesi ve yaşam kalitesinin artması anlamına geliyor. Ayrıca, AI ile çalışan robotlar, üretim süreçlerinde daha aktif hale gelerek, otonom sistemlerin güvenliğini artıracak ve iş yapış biçimlerini köklü bir şekilde değiştirecek.
Geçmişte verdiğimiz örnekler ve başarı hikayeleri ışığında bu teknolojilerin geleceği oldukça parlak görünüyor. Yapay zeka ve büyük veri sadece iş dünyasını değil, toplumu ve dünyayı da dönüştürmeye devam edecek. Eğitimimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Sorularınız olursa lütfen bizimle iletişime geçin.